MC Tatlı Dünyası'ndan sade muhallebi tarifi. İlk olarak tenceremize 1 su bardağı toz şeker, 4 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta ve 1 litre sütün yarısını ekleyip malzemeleri iyice karıştıralım. Ardından sütün geri kalanını da ekleyip muhallebimizi kaynamaya bırakalım. Daha güzel bir kıvam alması için sürekli karıştıralım. Son olarak göz göz olan muhallebinin üzerine 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip tereyağı eriyene kadar karıştırmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi muhallebimiz çok güzel kıvam aldı. Ocağın altını kapatalım ve pişen muhallebimizi soğumadan kuplarımıza paylaştıralım. Muhallebimiz hazır. Biz üzerini toz fıstıkla süsledik. Siz de dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.